Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün süt kaymağından tereyağı yapıyorum. Şöyle bir kilo kadar burada süt kaymağım var. Sütçüden sütü aldıkça ısıtıp yüzünden kaymağı aldım. Buzlukta biriktirdim. Şimdi de akşamdan çıkardım. İyice buzu çözüldü. Buzdolabının alt gözünde beklettim. Şimdi şöyle geniş bir tencereye aldım. Aşamalarıyla tereyağı yapımını göstereceğim. Üstüne de şöyle bir kase yoğurt ekliyorum. Yoğurt eklememizdeki sebep yayık tadında olması için, bir de buzluk kokusunu gelmemesi için. Yoğurt buzluk kokusunu alıyor. Burada da üstüne koyacağım sıcak su var. Suyun sıcaklığının ayarı şöyle küçük parmağımızı daldırdığımızda yoğurt mayalama ısısında olması gerekiyor ekleyeceğimiz suyun. Şimdi blenderla çırpmaya başlayacağım. Şimdi azar azar su ekleyeceğim. Ara ara su ekliyorum. Ilık su. Olmaya başladı. Şöyle topaklanmaya başladı. Burada bir litre suyum vardı. Hepsini ekledim. Daha beş dakika bile olmadı. Olmaya başladı. Topaklanmaya başladı. Şimdi bu şekil olduktan sonra üstüne soğuk su ekleyeceğiz. Buzluğa buz koymuştum. Donmuş. Şimdi buzlu suyu ekliyorum.
Buzlu suyumuzdan ekliyorum. Biraz daha çırpmaya devam ediyorum. Tereyağımız hazır. Çok güzel oldu. Çok da bereketli çıktı. Şimdi toplayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sütünü süzüyorum. Ayranını süzüyorum. Tekrar üstüne buzlu su ekliyorum. Buzlu suyla güzelce suyu şeffaflaşana kadar iyice yıkıyorum. üç dört su yıkayacağım. Şöyle kaşıkla eze eze içindeki ayranları, sütleri çıkarıyoruz. Tertemiz yıkıyoruz. Üstüne buzlu su döküyorum rahat yıkanması için.
Tereyağımız servise hazır. Mis gibi oldu. Kahvaltılarda, yemeklerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ev yapımı organik tereyağı. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.